Etin kokusunu alan eşek arılar da geliyor buraya.
Ama normal arılar gelmiyor.
Evet. En kilolu şeyimiz de tamam.
Ama şu derisini almış.
3 kilo rahat var veya. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup videoları beğenip yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Bugün tavuk keseceğiz nasip olursa. Tavukları pazardan almıştım 40 günlük civciv diye. Etlik civciv. Onların da bazıları ayaklarına yem durmuş galiba. Sakatlanmış. Onları kesip yolacağız. Nasip olursa. Bizim ne oluyor oğlum? Ne? Koçum. Görüşemiyor seninle mi? Bir ara hastaydın, iyi oldun mu oğlum? He? Gel kara kız. Kara kızım da sevmiyorum bizi. Eğlendirme kara kızım. Gel kız. Gel kara kızım. Gel.
Abi doğdu da burada.
Gel. Hani oldu hayırdır? Nereye gidiyor? Nereye gidiyorsun lan? Benim
Abi.
hayırdır bu ne oldu? Keyfi yok. Sana ne oldu kızım? Ne? Keyfin yok mu oğlum? Gel bakalım.
Aslanlar, kuşlar.
Şurada da fazla açılmasın ha. Evet arkadaşlar, bunları ben pazardan etlik civciv diye aldıydım. Bunlar 40 günde et topluyormuş. Bunlar tabi bize alalı 40 günü geçti. Aşağı yukarı 2 ay, 2 ay da geçti. 2 ay 3 ay oldu. Bunlar zamanla kesilmediği için ayakları sakat oluyor. Bak şöyle. Heh, görüyor musun? Yürüyemiyor. Bak bunlar kimi büyüdü, kimi büyümedi. Ama ayakları sakat oldu zamanla. Şöyle. Yani ama yine de kiloları iyi. Şuna bak. Burada asıl bir tanesi var. O bayağı kilo aldı. Evet. Bunlar artık fazla bekletmeyin diye. Ayaklarına bak böyle. Yürüyemekte zorluk çekiyor.
Maşallah. Var ya. 3-4 kilo var ha şu an var. Ayağına bak ne olmuş bak. Çok kilo almış bak. Bak. O çekele yandı mı maşallah. Yürüyemiyor. Dur lan. Bir de şu benim kekliklerimi çek. Kekliğimi çek bakayım şu kekliğimi. Bay horozumu çek, bay horozumu. Arkadaşlar bir maşallah alalım buna. Oğluma bir maşallah alalım. Koçum benim, koçum benim. Oo, yürüm ben seni, yürüm. Gözüme neye vurma, tamam mı? Bunları civcivken aldıydım. Beşer tane aldıydım. Daha önce de videolarını yayınladım. Beşer tanenin bir ondan bir bundan iki taneden ölmüş. İki cins almıştım. Evet, bu da sarı kız. Bunlardan horoz çıkmadı. Bunlar hep tavuk çıktı. Bunlara bir herif alacağım. Erkek horoz alacağım Allah izin verirse. Kızım. Yürü yürü yürü. Evet. Geç. Nerede bu tavuk? Ha, orada mı?
Ben de buraya girdim ya, bir şey olmaz değil mi baba?
Nerede? Şimdi arkadaşlar sakat olanların hepsini keseceğiz bugün Allah izin verirse. Şu sakat. Evet.
Ben de buraya girdim ya, bir şey olmaz değil mi?
Fena değil mi? Yürümekte zorluk çekenleri keseceğim. Hı. Öldür oğlum.
Ondan bir tanesi kaçtı.
Hı?
Şu en güçlü küçük olan var ya.
Hı?
O içeriden kaçtı şu.
Değil mi?
Hı.
Onu düşün. Çektin mi kesin pakeyi? Öyle mi? Tamam. Tamam, dur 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 dur. Tamam, dur. Evet arkadaşlar, 5 tane bıldırcınımız vardı. Onları kestik.
Etlik tavuklarımızı kestik. Bunları şimdi yolacağız. Yolma işlemini de daha önce YouTube kanalımda var. Çamaşır makinesinden yaptığım tavuk yolma makinesiyle yapacağız. Şöyle kendi el yapımım.
Çamaşır makinesiyle şeyde yaptım.
YouTube kanalıma ilk açtığım zamanlarda yapmıştım bunu. Oradan nasıl yapıldığını falan görebilirsiniz arkadaşlar.
Ya da şunu yapalım.
Şimdi birazdan yolma işlemine devam edeceğiz.
Başlattım.
Evet. Makinemizi önce bir yıkadık. Uzun zamandır yatıyordu. Bir de testini yapak, çalışıyor mu?
Durdurayım mı?
Evet arkadaşlar, tavuklarımızı kestik. Şimdi bunları bir ıslayacağız. Sıcak suda güzelce. Şimdi daha önceki yorumlarında yorum yapmış arkadaşlar. İçini çıkartmadan yüzmek mekruh diye. Arkadaşlar bunun içini çıkarttığın zaman içindeki o yırttığımız yerden tavuk parçalanıyor. O yüzden içini çıkaramıyor. Zaten çok da bekletmiyor. Hemen ıslatıp makineye koyup yüzüyor zaten. Durdur.
Aa, burada.
Başlat. Evet, makinemiz çalışıyor. Burada ayarlı düğmemiz var.
Bakalım nasıl yapmış.
Bakalım.
Uy olmuş.
Daha tam yüzülmemiş.
Olmuş.
Biraz daha.
Olmuş. Olmuş.
Evet.
Şurası.
Gördüğünüz gibi ufak tefek tüyler kalıyor. Ona da yapacak bir şey yok. Bir dakikada tertemiz oldu.
Şöyle
Durdur. Derine hemen kırılıyor, şey yapıyor.
Onu da çıkartırsa şey boduya döndürdün aynı.
Ya bu da biraz sıkıntılı ya. Bunu çekme istersen. Evet. Etin kokusunu alan eşek arılar da geliyor buraya.
Ama normal arılar gelmiyor.
Evet. En kilolu şeyimiz de tamam.
Baba şu derisini almış.
3 kilo rahat var veya 3-4 kilo gelir.
Baba şu derisini almış şurayı.
Maşallah. Az daha aç, çok kıstın. Ha iyi. Evet arkadaşlar, tavuk yolma işlemimiz bitti. Makinemizi temizliyor. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.